Kamil? Alo. Kamil neredesin? Alo. Kamil. Alo. Kamil.
Ay. Kamil.
Abi. Abi yetişemedim.
Kim yaptı? Ali mi? Ali mi? Burada olmaz dayı. Adam gibi bir yere götürelim.
Adam gibi yerler soru sorarlar yeğen.
Ölmesine izin vereceğime sorulana cevap verim dayı.
Veremezsin. Senin paran, senin gücün işin bu tarafına işlemez.
Alıp götüremiyor muyum yani buradan? Yiğidip ailesine yollayamıyor muyum? Yani doğrusunu biliyorum ama yine yapamıyor muyum dayı?
Kaçınılmazdan kaçamazsın Ezel. Kaçamazsın. Kamil ya burada iyileşecek ya da burada ölecek. Ezel.